Birinci soru, aynı düzlemde oklar yönünde dönerek düzgün çembersel hareket yapan K ve L cisimlerin periyotlarının 2 saniye ve 3 saniye olduğu söylenmiş. Şu 2 saniyede arkadaşlar bir tur atarken 3 saniyede bir tur atmış. Buna göre cisimler şekilde gösterilen konumdan geçtikten 7,5 saniye sonra konumları aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye soruyor. Şimdi buradaki arkadaşlar her tam turda bir periyotluk zaman geçecektir. Yani mesela K cismi 2 saniyelik periyotta hareket yapıyor. O zaman her 2 saniyede bir bulunduğu yere gelecek. İşte bu şekilde arkadaşlar döndürdüğünüzde 7,5 saniye geçtiğinde bakın 3 kere tam tur atar, 6 saniye yapar böylece. 1, 2, 3 kere böyle döndü arkadaşlar, 6 saniye oldu. Ve geriye arkadaşlar 1,5 saniyelik vakti kaldı. 1,5 saniyede tam tur atamayacak tabii ki. Burada da hemen böleceksiniz. Nasıl böleceksiniz? Eğer bu 2 saniyede bir tam turunu atıyorsa şöyle 4 parçaya böldüğümüzde arkadaşlar her birinin bu 2 saniyenin 4'te 1'i kadar sürede, yani 0,5 saniyede dönecektir. O halde buradaki her 90 derece 0,5 saniyede dönüyorsa 1,5 saniyede arkadaşlar 3 tane 0,5 dönmüş olur. Dolayısıyla tam olarak şu noktaya gelmiş olur. Yani K cismi arkadaşlar bulunduğu yerden şöyle sol tarafta 90 derece altta olacak. Yani şuradan şu şekilde geçiyor olacak. Peki L cismi için bakalım. L cisminin periyodu 3 saniye. Yani bu tam turunu 3 saniyede atıyor. 6 saniyede 2 tur atmış olacak. Geriye kalacak yine bunun da 1,5 saniyesi. Bu arkadaşlar tam turunu dikkat ederseniz burada 3 saniyede attığı için 1,5 saniyede yarım tur atmış olacaktır. Hemen hesaplaması kolay oldu bakın bunun. 1,5 saniyede yarım tur atacağı için de yarım turda bunun tam karşısındaki noktadır. Yani şurasıdır. O halde L de arkadaşlar 2 tam tur attıktan sonra bir yarım tur atıp tam bu noktadan şu şekilde geçmektedir. Dolayısıyla K arkadaşlar sol tarafta, L sağ tarafta, ikisi de yön olarak arkadaşlar okları yukarıya doğru olacaktır. Dolayısıyla burada doğru cevap B seçeneğidir. İkinci soru, düzgün çembersel hareket yapan cisme ait nicelik çiftlerinden hangileri hareket boyunca birbirlerine diktir? Buradaki çizgisel hız ve açısal hız. Çizgisel hız arkadaşlar çembersel harekette şöyle bir çembersel yörüngesi olan bir harekette. Hız arkadaşlar şu şekilde dikkat ederseniz sürekli yön değiştiriyor. Buradaki çembere her an teğet. Peki açısal hız nasıl bulunuyordu? Açısal hız ise arkadaşlar sağ elde bulunuyor. Dört parmak dönme yönünü gösterecek şekilde tuttuğunuzda arkadaşlar şu baş parmağınız açısal hızın yönünü gösteriyor. Mesela buradaki arkadaşlar saat yönünde dönen bir cismimiz varsa böyle tuttuğunuz zaman sayfa düzlemden içeriye doğru bir açısal hız olacaktır. Yani bunun açısal hızı arkadaşlar bu şekilde olacak. Çizgisel hız arkadaşlar dikkat ederseniz şu şekilde verilen her bir noktada farklı yönlerdeyken açısal hız hep sayfa düzlemden içeriye doğru oldu. Dolayısıyla sayfa düzlemden içeriye doğru olan yönle sayfa düzlemindeki herhangi bir yön her an birbirlerine diktir. O halde bunlar birbirlerine dik olacak 90 derece yani.
Merkezcil ivme ve konum vektörü. Şu şekilde arkadaşlar çembersel hareket yapan bir cisim şu şekilde hareket ediyor. Buradan böyle geliyor, buradan böyle, buradan böyle. Bunun arkadaşlar merkezcil ivmesi merkeze doğru çeken kuvvetten kaynaklanan ivmedir. Dolayısıyla merkezcil ivmenin yönü her zaman merkeze doğrudur. Merkezcil ivme merkeze doğruyken konum vektörü ise arkadaşlar merkezden cisme doğrudur. Yani buradaki ivmenin yönüyle arkadaşlar konum vektörünün yönü birbirlerine göre zıttır. Aynı doğrultudadır ve 180 derece olur. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar her zaman bunlar birbirlerine dik değil, her zaman birbirlerine paralel, aralarında 180 derecelik açı var. Üçüncü ifade merkezcil kuvvet ve çizgisel momentum. Merkezcil kuvvet arkadaşlar yine merkeze doğru çeken kuvvetti. Her zaman merkeze doğru bir kuvvet olacak. Peki momentum nereye doğru çizgisel momentum? Çizgisel momentum her zaman hız yönündedir. Çünkü çizgisel momentumun arkadaşlar formülü M çarpı V'ydi. Buradaki M kütle skaler olduğu için bunun herhangi bir yönü yok. Dolayısıyla hız ne tarafa doğruysa momentum vektörü de o tarafa doğrudur. Buradaki çizgisel hız arkadaşlar buradaki çembere, sayfa düzleminde çembere her an teğet olduğu için her an arkadaşlar buradaki kuvvetle dikkat ederseniz bu birbirlerine dik olarak kalacaktır. Çünkü buradaki kuvvet her zaman merkeze doğrudur. Ve bu da arkadaşlar her zaman bu yörüngeye teğettir. İşte bunlar arkadaşlar bu şekilde birbirlerine her an dik olarak kalacaklar. Zaten buradaki arkadaşlar merkezcil kuvvet harekete her zaman dik olmak zorunda ki bu çembersel hareket yapsın. Dik olmazsa çembersel hareket yapamaz zaten. O halde bunların arasındaki açı da 90 derecedir. Doğru cevabımız burada C seçeneğidir. Üçüncü soruda bir ip üzerine eşit aralıklarla bağlanan KLM cisimleri O noktası etrafında şekildeki gibi döndürülüyor. KLM cisimlerin çizgisel süratleri VK, VL, VM, açısal süratleri WK, WM, L, WM olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye sormuş arkadaşlar. Yapacağınız şey burada oldukça basit. Bunlar aynı nokta etrafında döndükleri için bir tam tur attıklarında mesela K tekrar buraya gelmiş olacak. L de dönecek, yine buraya gelecek. M de dönecek, buraya gelecek. Aynı ip üzerinde oldukları için. O nedenle bunların arkadaşlar periyotları, frekansları birbirlerine eşit. Frekanslar da aynı. Eğer bunları sorsaydı bunlar da aynı olacaktı. Peki açısal hız dediğimiz şey ne? Açısal hız arkadaşlar 2πf ya da 2pi bölü t. 2pi zaten sabit sayı. Buradaki f de frekans, frekanslar aynı olduğu için ya da periyotlar aynı olduğu için bunların açısal hızları bir kere birbirlerine eşit olacaktır. Yani bunların her biri arkadaşlar bir tam tur dönmüş olacak. Yani bunların hepsi arkadaşlar aynı sürede aynı miktarda açı taramış olacaklar. Bir tam turu aynı anda atmış olacaklar. Dolayısıyla açısal hızları eşit olacak. Peki çizgisel hızları nasıldır? Çizgisel hız ise arkadaşlar açısal hızla yarıçapın çarpımına eşittir. Böyle düşünebilirsiniz. Açısal hızları bunların eşit büyüklükteydi. O zaman buradaki R dediğimiz yarıçap, dönme yarıçapları ne kadar büyükse hız da o kadar fazla olacaktır. Buradan bakıyoruz.
K'nin yarıçapı R, L'nin yarıçapı 2R, M'nin yarıçapı ise 3R kadar. O halde buradaki arkadaşlar VK 1V kadarsa VL 2V kadar olur. VM ise direkt 3V olarak yazılabilir. Yani M büyüktür, L büyüktür, K şeklindedir. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Dördüncü soru, düzgün çembersel hareket yapan cisimle ilgili cismin hareketi sırasında yargılarından hangileri doğrudur? Bakın düzgün çembersel hareket demiş, buna dikkat edin. Düzgün çembersel harekette hızının büyüklüğü sürekli olarak sabit kalıyordu. Merkezcil kuvvet arkadaşlar M V kare bölü R büyüklüğünde. V burada sabit olduğu için R de sabit olacaktır. Çembersel hareket yapıyor sonuç olarak. M de sabit. Dolayısıyla merkezcil kuvvetin büyüklüğü her an sabit olacaktır. Yani birinci ifade doğru. Çizgisel momentumun büyüklüğü, çizgisel momentum M çarpı V'dir. Buradaki V arkadaşlar çizgisel hız. Çizgisel hız düzgün çembersel harekette sabit büyüklükte arkadaşlar. M de cismin kütlesi. Bu da sabit. Dolayısıyla çizgisel momentumun büyüklüğü de sabit. Çizgisel momentumun büyüklüğü demeseydi de çizgisel momentumu deseydi yanlıştı arkadaşlar. Yön değiştirdiği için çizgisel momentum her an değişiyor ama büyüklüğü değişmiyor. O halde bu ikinci ifade de doğrudur. Kinetik enerjisi değişmez. Kinetik enerji ifadesi de arkadaşlar neydi? 1 bölü 2 m v kareydi. M sabit, V'nin de sabit olduğunu düzgün çembersel hareket olduğundan çıkardık. Dolayısıyla kinetik enerji de sabit olacaktır. Doğru cevabımız E seçeneği 1, 2 ve 3'tür. Beşinci soru, birbirlerine kayışla bağlanan iki tekerlek merkezlerinden geçen eksenler etrafında sabit hızla döndürülmektedir diyor. R ve 2R yarıçaplı tekerler üzerindeki KLN noktalarının merkezcil ivmeleri nasıl sıralanır diye sormuş arkadaşlar. Bu verilen noktaların merkezcil ivmesi. Merkezcil ivmenin arkadaşlar V kare bölü R ya da omega kare çarpı R diye iki tane formülü var. Size tavsiyem genelde burada arkadaşlar açısal hız kullanmaya çalışın. Bu özellikle silindir şeklindeki böyle tekerlerin arkadaşlar birbirlerine kayışla bağlanmış sistemlerde açısal hıza göre hesap yapmanız her zaman daha avantajlı, daha kolaydır. Çünkü açısal hız demek bu dişli sistemlerinde arkadaşlar tur sayısı demektir aynı zamanda. Yani biz bunların kaç tur attıklarını bulursak açısal hızlarını bulmuş oluyoruz. Mesela burada büyük olan bu tekerlek bir tam tur döndüğünde, 2R olan tekerlek bir tam tur döndüğünde R olan tekerlek, buna kayışla bağlı olan farklı merkez tekerlek 2 tur dönecektir. Daha fazla dönecektir. Yani traktörün ön tekeri daha çok dönüyor arka tekerine göre. Ama aynı hızda gidiyorlar. Çizgisel hızları aynı oluyor. Ama tur sayısı daha fazla oluyor öndeki tekerleğin, açısal hızı büyük. İşte bunun gibi arkadaşlar burada tur sayılarını bulduğumuzda aslında bunların açısal hızlarını bulmuş oluyoruz. Yani bunun açısal hızına 1 omega dersen bunun açısal hızı 2 omega kadar oluyor. Peki burada arkadaşlar ivmelerini nasıl hesaplayalım? Omega kare çarpı R'den direkt buradan hesaplayalım. Formülde yerine yazacağız. Başka yapacağımız bir şey yok zaten.
K'nin ivmesi arkadaşlar K'nin açısal hızı 1 omega çarpı yarıçapı arkadaşlar R. Omega kare çarpı R. Peki burada şunu da söyleyeyim tabii ben size. Buradaki K ve L'nin açısal hızları eşit midir? Tabii ki eşittir çünkü L bir tur atarken K de mecburen bir tur atıyor. Yani burada K bir tur, L iki tur falan atmıyor. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar eş merkezli olduğu zaman o cismin üzerindeki bütün noktalar aynı açısal hıza sahip oluyor. İşte açısal hızın avantajlarından bir tanesi de bu. Peki L'ninkine bakalım bir de arkadaşlar. L'nin açısal hızı yine 1 omega'ydı. 1 omega kare. Yarıçapı bunun arkadaşlar dönme noktasından uzaklığı 2R kadar. Peki N'nin açısal hızı ne kadar? 2 omega'ymış. 2 omega'nın karesi 4 omega kare. Karesini alıyoruz, aman dikkat edin. Çarpı yarıçapı yarıçap R kadar. Buna göre arkadaşlar K'nin ivmesine 1A dersek L'nin ivmesi 2A kadar olur. N'nin ivmesi ise 4A kadarmış. Yani AN büyüktür AL büyüktür AK şeklinde sıralanacak. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Altıncı soru düzgün çembersel hareket yapan cisim ile ilgili düzgün çembersel hareket demiş. Buna dikkat arkadaşlar. Yargılarından hangileri doğrudur? Cismin üzerine etki eden net kuvvetin yaptığı iş sıfırdır. Cismin üzerine etki eden net kuvvet arkadaşlar merkezcil kuvvettir. Merkezcil kuvvetin özelliği de cismi her zaman merkeze doğru çeker ve hareketi her an diktir arkadaşlar. Dolayısıyla harekete dik doğrultuda uygulanan kuvvetler herhangi bir şekilde iş yapmayacaktır. O halde birinci ifade doğrudur. Çemberin merkezine göre etki eden net tork sıfırdır. Burada arkadaşlar cismin merkeze doğru çeken bir kuvvetin etkisinde kaldığı için işte bu kuvvetin de dönme merkezinden geçtiğinden dolayı torku sıfır çıkacaktır. Yani ikinci ifadede de doğrudur. Merkezcil kuvvetin arkadaşlar herhangi bir tork oluşturması burada mümkün değil. Cismin açısal ivmesi sıfırdır. Açısal ivme arkadaşlar alfa ile gösteriliyor. Açısal hızda meydana gelen değişim. Burada açısal hız değişiyor mu? Açısal hızın yönü değişiyor mu? Büyüklüğü değişiyor mu? Bir kere açısal hızın arkadaşlar çembersel hareket yapan bir cisimde sayfa düzlemde çembersel hareket yapıyorsa şu şekilde sayfa düzlemden içeriye doğrudur. Şöyle dönüyorsa sayfa düzlemden dışarıya doğrudur. Dolayısıyla bu cisim hep aynı şekilde döndüğü sürece açısal hızın yönü hep aynı kalıyor. Çizgisel hız gibi değil. Çizgisel hızın yönü sürekli olarak değişiyor ama açısal hızın yönü sabit. Peki açısal hızın büyüklüğü değişiyor mu? O da arkadaşlar açısal hız çarpı yarıçap eşittir çizgisel hızlı. Açısal hız V bölü R'ye eşit. Çizgisel hızın büyüklüğü düzgün çembersel hareket olduğu için değişmiyor. R dediğimiz yarıçap, bu da değişmiyor. Dolayısıyla açısal hızın arkadaşlar büyüklüğü de değişmiyor. O halde açısal hızda herhangi bir değişim meydana gelmediğinden dolayı da bunun açısal ivmesi ne olacaktır? Sıfır çıkacaktır. Üçüncü ifade de doğrudur. Bakın bunu merkezcil ivmeyle karıştırmayın arkadaşlar. Merkezcil ivme omega kare çarpı R ya da V kare bölü R. Ama açısal ivme arkadaşlar açısal hızda meydana gelen değişimdir. Açısal hızdaki değişimi zamana bölersiniz. Açısal hız değişmediği sürece düzgün çembersel harekette değişmiyor. Açısal ivme sıfır çıkacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir.
7. soruda K cismi O merkezi çembersel yörüngede şekilde gösterilen yönde V süratiyle düzgün çembersel hareket yapmaktadır diyor. Buna göre cismin L noktasındayken konum, çizgisel hız, merkezcil ivme vektörlerin yönü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye soruyor. Bakın neredeyken? L'deyken. Bu cisim L'den geçerken hız arkadaşlar buradaki çembersel yörüngeye teğet olacaktı. Buna göre arkadaşlar buradaki hızımızın yönü bu olacak. Peki merkezcil ivme adı üstünde merkezcil ivme olduğu için merkeze doğru olmalı ivme. Merkezcil ivmenin yönü arkadaşlar şu şekilde merkeze doğru olacak. Peki bunun arkadaşlar konum vektörü. Konum da arkadaşlar merkeze göre tanımlandığı için merkezden cisme doğru çizdiğin şu okta bunun konum vektörü oluyor. Yani R'yi gösteriyor. O halde buradaki arkadaşlar konum vektörümüz yukarıya doğru, çizgisel hızımız arkadaşlar sağ tarafa doğru, ivmesi arkadaşlar aşağıya doğru olacaktır. Buna göre verilen cevap da arkadaşlar E seçeneğidir. 8. soru düzgün çember şeklindeki bir yörüngede sabit süratle dolanan bir cismin, yani düzgün çembersel hareket yapan bir cismin diyor arkadaşlar. Vektörlerden hangileri hareket boyunca değişmez? Düzgün çembersel hareket yapıyor. Düzgün çembersel hareket yapıyorsa hızının büyüklüğü değişmeyecek. Çizgisel hızı vektör olarak değişecek ama vektör dediği için yönü değiştiği için bu değişecek. Peki açısal hız? Açısal hız arkadaşlar sağ el kuralına göre bulunuyordu. Mesela şu şekilde saat yönünde dönen bir hareketlinin arkadaşlar açısal hızı oluşturduğu açısal hız sayfa düzlemden içeriye doğru olacaktır. Eğer saatin ters yönde dönseydi sayfa düzlemden dışarıya doğru olacaktı buradaki hareketin açısal hızı. O halde buradaki açısal hızın arkadaşlar yönü hep aynı kalacaktır. Yani bu saat yönünde döndüğü sürece hep içeriye doğru ya da saatin ters yönünde döndüğü sürece de dışarıya doğru olacaktır. Düzgün çembersel hareket yaptığı için dönme yönü hep aynı. Dolayısıyla açısal hızın yönü de hep aynı kalacaktır. Birinci ifade olacak. Merkezcil ivme. Merkezcil ivme arkadaşlar her zaman merkeze doğrudur. Cismin bulunduğu yere göre arkadaşlar bu okun yönü değişiyor. Evet, her zaman merkeze doğru oluyor ama cismin bulunduğu yer mesela buradayken merkezcil ivme bu şekilde sağ tarafa doğru iken şu noktadan geçerken aşağıya doğru oldu. Bu noktadan geçerken sol tarafa doğru oldu. Bu noktadan geçerken yukarıya doğru oldu. Hepsinin ortak özelliği merkezi göstermesi ama her biri farklı yerden merkezi gösterdiği için yönleri birbirlerinden farklı oluyor. Dolayısıyla merkezcil ivme de arkadaşlar sürekli değişiyor aslında burada. Büyüklük olarak sabit ama yön olarak değişiyor. O halde burada arkadaşlar hangi vektörün yönü sabit kalır, büyüklüğü sabit kalır dediği için cevabımız arkadaşlar yalnız bir A seçeneği olacak.